Kolay gelsin.
Sağ olasın. Gülmek ne kadar yakışıyor size maşallah.
Teşekkür ederim. Oo, yemekler de pişmiş.
Acıktınız mı yoksa? Hemen hazırlayabilirim. Siz gidin, ben Nazan'la göndereyim.
Yok yok, gerek yok Hediye abla, ben kendim alırım.
Yanına yaptığım turşudan da vereyim mi? İyi gider.
Olur. Teşekkürler Hediye abla. Kolay gelsin, eline sağlık.
Bir dakika, ekmek de vereyim. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ay neredeyse açlıktan kendimi öldürecekmişim.
Kolay gelsin Hediye Hanımcığım. Ay inşallah salatan da yemeğin gibi yağsız değildir ha.
Nasıl yani?
Ay bugün geldim bir yemeğinin tadına bakayım dedim. Aman Allah'ım bir de ne göreyim. Hiç yağ yok. Böyle yavan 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 yavan. Ben de döküverdim.
Bir dakika, bir dakika Cevriye Hanım, ne yapıyorsunuz siz?
Ay ne bağırıyorsun ayola?
O yağ değil ki.
Ne bu?
Yağ çözücü. Bir dakika, bir dakika. Siz yoksa bu yemeğe de mi bundan koydunuz?
Yani yağsızdı.
Eyvahlar olsun. Zehra Hanım aldı bu yemekten. Yetişin. Zehra Hanım'a yetişin. Zehra Hanım, Zehra Hanım.
Bu gürültü ne?
Ömer Bey, Zehra Hanım içine yağ çöz konulmuş yemekten aldı. Buradan aldı. Koşun.
Sen ne diyorsun Hediye abla?
Yetişin Ömer Bey, yetişin.
Hayır, dur yeme.
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Cevriye Hanım ne söyledi?
Ne zaman anlamadım.
Baston dedi sanki.
Baston.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne oldu?
Gülüyorsun. Sakın bilmediğini söyleme.
Merak ediyorsun yani.
Evet.
Meraklısın demek ki.
Yani herkes kadar diyelim.
Tamam. Öyle diyorsan.
Evet, söylemeyecek misin?
Cevriye Hanım...
Evet.
Cevriye Hanım senin baston yutmuş gibi olduğunu söylüyor.
Baston.
Hı?
Güzelmiş. Sen ne diyorsun peki bu konuda? Öyle miyim gerçekten?
Yani dik duruyorsun diyelim.
Hı. Bak, bu daha güzel bence. Peki Cevriye Hanım benimle ilgili başka bir şey söyledi mi? Yani herkes kadar meraklı olduğun için soruyorum.
Söyledi.
Ne dedi?
Senin, senin çok değiştiğini söyledi.
Evet. Bunu sadece Cevriye Hanım söylemiyor.
Başkaları da mı?
Hı hı. Başkaları da.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Evet. Değiştim.
Kimsenin tanımadığı, görmediği, hatta benim bile bilmediğim bir Ömer'i sen çok derinlerden bulup çıkardın.
Ben bir şey yapmadım.
Yanılıyorsun.
Şehirden uzaklaşmak insana çok iyi hissettiriyor.
Evet.
Biz nereye gidiyoruz?
Şurada ileride çok güzel bir yer var. Zaten vaktimiz de var. Görmek isteyeceksin.
Olur. Baksana deniz ne kadar güzel gözüküyor.
Evet. Sen doğayı seviyorsun.
Bir sorun mu var?
Fren.
Ne anlamadım.
Fren tutmuyor.
Nasıl tutmuyor?
Fren.
Ne yapacağız? Uçurum var, dikkat et.
Tamam, tamam. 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 Sakin ol.
Dur, dikkat et.
Tamam, sakin ol. Korkma. Tamam, korkma, sakin ol. El freni çekeceğim. İyi misin? İyi misin dedim. Hı? Tamam. Sakin ol. Sakın korkma. Korkma bak, derin derin nefes al. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Sakin ol. Tamam, tamam, tamam. Tamam, korkma. Bak. Şimdi yavaş yavaş kemerlerimizi açacağız, tamam mı? Çok çok büyük hareketler yapmadan. Tamam.
Hadi. Hadi çok çok dur. Hareket etme. Yavaş, yavaş, yavaş. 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 Tamam, sakin ol. Tamam. Şimdi bak. Kapını açacaksın. Tamam mı? Çok yavaş bir şekilde dışarı çıkacaksın. Büyük hareket yapmayacaksın. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Korkma, tamam. Tamam. İyi misin? He? Sen şimdi dediğimi yap. Aç kapıyı. Sakin ol. Kapıyı aç. Ve yavaşça aşağı in hadi.
Sen...
Önce sen ineceksin. Hadi aç kapıyı ve in aşağı hadi. Ben de geleceğim ama...
Hayır.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Korkma, tamam. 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 Ben de geleceğim. Ben de geleceğim ama sen... Ama önce sen. Tamam mı? Önce sen.
Hayır. Hayır olmaz. Yani sen inmezsen.
İneceğim. İneceğim, ben de ineceğim. Ama önce senin inmen lazım. Hadi aç kapıyı. Ve in.
Hayır. Hayır olmaz. Olmaz.
Tamam.
Ben seni bırakamam. Ben seni bırakmam. Sensiz inemem. Bırakmam seni. Bırakmam seni.
Bak, lütfen in. Lütfen. Eğer inmezsen öleceksin.
Araba kayıyor. Hayır, hayır olmaz. Olmaz, seni bırakmam. Bırakmam seni.
Allah, Allah öleceğiz burada, öleceğiz.
Özür dilerim. Ben, ben seni koruyamadım.
Senin suçun değil.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum Zehra.
Ömer.